Kırmızının ve beyazın şanlı gölgesinde bir asırdır bu topraklarda büyük bir aşkın hikayesi var. Hafif bir rüzgarda eğilen fidan gibi değil, fırtınalara rağmen dimdik, ayakta duran asırlık bir çınar gibi her yerde bir izin var. Bir çocuğun gülüşünde, okulda, sanayide, sanatta, bilimde, attığımız her adımda, aldığımız her nefeste, her yerde askerlerin var. Unutturmaya çalışanlara inat daima yaşatacağız.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.